Alo. Tamam. Biliyorum orayı. Tamam, hemen geliyorum. Benim de seninle konuşmak istediğim şeyler var çünkü. Öptüm. Ne olur ters tepki verme anlatınca. Ne olur basıp gitme. Ne olur anla seni sevdiğim için bunu yaptığımı. Ne olur. Ne kadar güzel bir yermiş burası.
Değil mi? Çok güzel. Yani özel olsun istedim.
Sinan, sen beni çağırmasaydın ben de seni çağıracaktım.
Piknik sepetine kadar her şeyi düşündüm. Çok sevimli değil mi?
Evet, gerçekten öyle ama piknikten önce ben sana bir şey anlatmak istiyorum.
Sen beğenmedin.
Ay yo yo hayır hayır öyle bir şey yok.
Yok yok sen sen beğenmedin. Ben, ben senin yüzünden anlarım. Sen, sen senin tadın kaçtı. Bak bak eğer istersen ileride bir tane daha ağaç var. Onun altı müsait. Oraya da gidebiliriz.
Sinan gerçekten, gerçekten burası çok güzel. Hiçbir sıkıntı yok. Ben sadece seninle...
Dur. Dur. Önce oturalım. Sonra konuşalım. Olur mu? Gel.
Sinan ben... Ben gerçekten konuya nasıl...
Ya kusura bakma, aklımdan çıktı.
Ne?
Kendisi biraz önce geldi ve şu an etrafında olup bitenleri anlamaya çalışıyor. Birazdan kendisi...
Sinan, kapatsan ve konuşsak.
Aa, tabii tabii. Ya ben... E, hiçbir şeyi kaçırmak istemedim. O yüzden. Bugün özel bir gün.
Evet, bugün önemli. O yüzden bir an önce seninle konuşup...
Bunun içinde ne olduğunu merak etmedim mi?
Yani ediyorum da... Sinan ben...
Tek ve özel bir ürün bu.
Özel derken altın kalp gibi bir şey mi?
<laughs> Yaklaştınız küçük hanım. Ee, altın kalp değil bu. Bu, bu da tatlı ama ismi altın kalp değil bu. Ee, bunun ismi ilk aşk. Ben bizi düşünerek yaptım ve, ve ilk sen tadına bak istedim. Ee, şey, a- açmayacak mısın?
Ben deli fişeğim, sen dur ben öleyim. Niyetini göster bana, ucundan koşarak geleyim. Ah koyu kalplim, inadımdan öpeyim. Ha dediğin yerde han kurarım, daha ne diyeyim.